Günün en gergin anıyla karşınızdayız. Puanlamadayız. Bakalım puanlamalar hakkaniyetli olacak mı? Masada yapılan yorumların karşılığı puanlarla gelecek mi? Hazır mısın Pınar?
Hazır.
Yorumlardan bir şey anlamadım. Bakalım <laughs> puanlar kendini ifade edecek mi?
Aynen öyle.
Sadece şunu sormak istiyorum sana, tek bir soru.
Hı hı.
Şu anda masada açık ve net olarak sana haksızlık yapacak birini düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Kim?
Selime Hanım.
Selim abi. Başka var mı?
Yok, hayır.
Yok, sadece Selim Hanım diyorsun.
Hı hı.
Peki.
Ama Esra Hanım da bugün hiç beklemediğim yorumlar yaptı. Yani hani mesela bir şey olması gerektiği gibi olur ama siz beğenmiyorsunuzdur. Bunu anlayabilirim ama bana uymadı, etmedi vesaire.
Çelişkili miydi yorumları?
Evet evet kesin ben bunu hiçbir zaman tamam tamam buyurun.
Bana uymadı demedim ben. Beğenmedim dedim. Olması gereken buymuş, ben bunu beğenmedim dedim.
Puanlarla puanlarla zaten ortaya çıkacak her şey.
Şimdi biz puanlarımızı verelim artık, her, her şey puanlar konuşacak.
Tamam.
Buyurun. Evet, herkes puanlarını verdiğine göre buyurun Esra Hanım, puanınızı açıklayın.
Pınar Hanım'a puanım dört.
dört puan geldi. Kaçı temizlik, kaçı yemek?
Yani ikisi temizlik, ikisi yemek.
Evet Pınar.
Çok söyleyecek bir şey yok. Kendini belli etti zaten Esra Hanım.
Peki Göknur Hanım buyurun.
Pınar Hanım'a puanım dört.
İki temizlik, iki yemek galiba.
Bir temizlik, üç yemek.
Bir temizlik.
Evet. Bir temizlik.
Dinliyorum, açıklamanızı bekliyorum.
Karar yok. Açıklama yapmam gerekiyor çünkü gördüm zaten.
Tamam.
Gör...
Nereden nereden kırdınız?
Genel temizlikten.
Dört, iki, bir puan temizliğe ver.
Evet, bir puan verdim temizliğe.
Çok merak ediyorum evinizi.
Yani şunu
Benim evimde
Buyurun gelin.
söylemek istiyorum.
kirliyse ben artık hiçbir şey söylemek istemiyorum gerçekten.
Tamam, buyurun gelince göreceksiniz.
Göknur Hanımcığım şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, bir puanı haftada bir kere kullanabiliyorsunuz. Yani artık bir puan asla veremezsiniz.
Tamam. Tamam.
Ee, yarın bir gün buradan daha kötü bir ev çıktığında mecburen iki puan vermek zorunda kalacaksınız. Ortalamıyorsun. Ayrı ayrı puan veriyoruz. Öyle baktığında temizlik cidden birlik bir temizlik mi senin açından?
Ben kendi kararımca, kendi kararım budur, puanım da budur.
Selim Hanım kaç puan verdiniz buyurun. Evet, beklenen an. üç puan geldi.
Hiç ama hiç şaşırmadım.
Sor neden?
Hiç.
Niye şaşırmadınız?
Neden sorayım ki? Ne verdiniz ki neyi sorayım acaba?
İki puan temizliğinize ben zaten dört yere baktım.
Soracak bir puan bile yok orada.
Buzdolabınızı çektim baktım. Arkasındaki motor kutusu ben yapıyorum.
Şimdi bunun kaçı temizlik kaçı yemek?
Bu ikisi temizlik, bir yemek. Menü çok basit ve birbirine uyumsuz salata, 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 bir tane ekmek, bir, önümüzde revani kek bitti. Ben emeğine sağlık. Ben bir puan verdim.
Biriniz kalkıp diyorsunuz ki
Bir puan verdiğin adam emek yapmamış ki zaten. Emek vermiş olmaz ki.
Şey. Aynen öyle.
Ben bir puan verdim.
Bütün her şeyde kendi kendine doğrandı, yuvarlandı, fırına girdi, çıktı, tencereye girdi, çıktı.
Olsun, Kadir Bey de var. Dün ben de yaptım hepsini.
Hop bu masa kendiliğinden kuruluverdi.
Vallahi yetmiş kata ben de
Doğru.
Yani bir şey diyeceğim.
Kesinlikle.
uğraştım. Siz de doğradınız, uğraştınız.
Bak dün bir şey Selim abla. E, dün çok sinirlendin. Kendini savundun.
Ama şu anda dün Pınar'a kızdın ya, şu an Pınar kalktı, Pınar'ın yerine sen oturdun. Yani şu an Pınar'a kızmışlığın boşuna gitti. Çünkü Pınar'la aynı durum eşittesin şu an.
Tamam şu anda.
Eğer ki bak, eğer ki bak, eğer ki, eğer ki
Benden daha aşağıdasınız bence.
Hayır, hiç de bile aşağıda
Da,
Selim abla beni
değilim. Kusura
benden daha aşağıdasınız
dinleyin lütfen
bakmayın, hiç de
o verdiğiniz
arkadaşlar.
aşağıda değilim.
puanla.
Sizi ben söyledim.
Bana kulak verebilir misiniz? Beni dinleyin. Eğer ki sen dün sana dedin ya bana haksızlık yapıldı. Sana haksızlık yapılmasına rağmen bugün cidden bak hayır.
Yapıldı. Ben bugün yapmadım.
Bugün cidden hakkıyla adalet, adaletiyle puan verseydin şu an bambaşka gözle bakabilirdi sana herkes.
Kadir Bey, isteyen istediği gözle bak, bak söyledim.
Yok. Yani asla bu menü birlik bir menü değil. Hayır.
Bir puan ya.
Ortaya melemen getirmedi.
Şimdi şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Yumurta bir saniye. Ortaya melemen getirmedi. Ortaya yumurta kırmadı. Patates de haşlamadı. Yani bak şimdi menüyü belirledi. Beş çeşit menüyü de yaptı mı? Önüne getirdi mi? İki saati doldurdu mu?
Yaptı.
Çayı da demledi mi?
Yaptı.
Sofrayı da hazırladı mı? Sen bunların hiçbirine puan vermedin ki.
İkramlıklarıma bakılmadı bile.
Bana göre çok basitti Kadir Bey.
Ablacığım ben zorluğunu sormuyorum bak.
Başka demiyorum.
Benim sorduğuma cevap verir misiniz?
Tadını beğenmedim Kadir Bey. Verdim Kadir'cim bak.
Vermiyorsun. Bak ben sana zorluk kolaylık sormuyorum ki. Önüne menü geldi mi diyorum geldi.
Geldi.
Sunucu olarak diyorum ki bana göre birlik bir menü değil. Değil yani.
Olabilir bana, bana göre birlik bir menü.
Pınar Hanım'a bir puan vermenizin sebebi bence dün size yapmış olduğu yorumlardan dolayı siz ona bir puanı layık gördünüz. Yemeğin bence net puanı üçtü. Benim kanaatimce temizliğin birdi.
Mihriban Hanım buyurun puanınızı gösterin. Şu an
Pınar'a puanım dört.
dört puan geldi. Kaçı temizlik, kaçı yemek?
İkisi yemek, ikisi temizlik. Çünkü En Hamarat programına uygun bulmadım menüyü. Daha biraz uğraştırıcı bir şeyler yapabilirdi. Temizliğinde de e, dikkat etmedi. Çünkü gelir gelmez e, bulaşık makinesini çekiyoruz. En üstlere bakıyoruz.
Peki toplamda on beş puana ulaştım Pınar'cığım. <laughs> Eline koluna sağlık.
Yani bu yılın rekoru herhalde ha?
Yani şu anda evet Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de ilk bu kadar düşük puan alan bir yarışmacısın.
Neden? Hı hı. Şaşırmadım.
Bilmiyorum, haftanın ilerleyen günleri de var artık, ne olur neler yaşanır bilmiyorum.
Herkes kendini belli etti Kadir Bey. Bundan sonra herkes benden korksun.
Selime e, kendi puanını korumak için üç verdi Pınar'a.
Benim evimdesiniz.
Evet Esra Hanımcığım, yarın sizin evinizdeyiz.
Evet.
Lütfen bugünü ve o günü de o günde bırakın. Yarın Esra'nın evindeyiz. Esra'nın yemeğini, Esra'nın gününü tartışacağız. Sizden ricam e, tehdit var lütfen konuşmayalım. Sen bana onu yaptın, ben sana bunu yaptım. Önümüzdeki yemeği değerlendirelim. Sizden ricam.
Emeği değerlendirelim.
Yoksa bu kan davası gibi bir hafta boyunca gider. Sonunda hepiniz hüsrana uğrarsınız.
Kadir ben uyuyamadım inan ki e, Selime'nin bana.
Geçmişler olsun artık.
Tamam içerim Selime'nin yorumlarından.
Esra'cığım yarın senin günündeyiz. Evet. Nasıl yorumlar yapılacak, neler yapacaksın bilmiyorum. Yarın Esra'nın evinde görüşmek dileğiyle. Şimdi Pınar'a puan vermek üzere gidiyorum. Evet, Pınar Hanım'ın eline koluna sağlık. Gergin ve karışık bir finaldi. Açıkçası benim bile beynim yandı. Evet, Pınar Hanım'ın temizliğinde birkaç bir yerde kusur buldum. Aspiratörün içi biraz kirliydi. Buzdolabının arka motoru kirliydi. Dünkü verdiği puandan sonra böyle bir temizlik asla beklemiyordum.
Ama beni en çok menüsü şaşırttı. Hamaratlık yarışmasına göre çok kolay, çok pratik bir menüydü. Daha meşakkatli, daha hamaratlık isteyen bir şeyler beklerdim kendisinden. Ama asla ve asla birlik bir menü değildi. O yüzden şimdi hem temizliğine hem de hamaratlığına puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.